Şimdi meslek hastalıklarıyla devam edeceğiz. Hangi meslek riskli, hangi meslek hastalığa yol açabilir? Ayrıntılar haberimizde.
Kömür madenleri, diş protez laboratuvarları, cam seramik atölyeleri ve inşaatta çalışanları silikozis hastalığı pusuda bekliyor.
Kuru öksürük, halsizlik, yorgunluk, baş dönmesi, aşırı baş ağrısı. Çalışırken tozlara maruz kalınabiliyor. Çok küçücük tozlar akciğerlere yapışıyor çalışma esnasında.
Türkiye'de her 4 diş teknisyeninden biri silikozis hastası.
Silikozis hastalığına yakalanma riskimiz bizim çok yüksek ve bu hastalığın tedavisi maalesef yok.
İşte bu meslek hastalıklarına karşı Çalışma Sosyal Hizmetler ve Aile Bakanlığı, İş ve Meslek Hastalıklarını Önleme Eylem Planı hazırladı. İş Yeri Bilgi Yönetim Sistemi devreye 1 Temmuz'da girdi. SGK ve Sağlık Bakanlığı'ndan hasta bilgileri havuza alınıyor. İş yeri hekimleri ve iş güvenliği uzmanları da erken uyarı sistemine veri aktarımına başladı.
Elimizde iş yerlerindeki ortam ölçümleri, tozla ilgili, gürültüyle ilgili, aydınlatma ile ilgili, ağır metallerle ilgili bütün ölçüm analizleri var. Yine iş yerindeki çalışanlarımızın o iş yerinde ne kadar süreyle çalıştıkları gibi verilerimiz var.
Meslek hastalıkları ve iş kazalarına ilişkin önce veriler toplanacak. Sonra yapay zeka kullanılan analiz formülleriyle ileriye dönük simülasyonlar oluşturulacak.
Bütün bu verilerle beraber biz risk haritalarını oluşturmaya, erken uyarı sistemimizi devreye almaya başlayacağız.
Riskli sektörler tespit edilecek, illere göre risk haritası çıkarılacak. Yalnızca meslek hastalıkları değil, iş kazalarına karşı da etkili önlemler alınacak.